Tamam. İki kişi Skype'den aramış.
Skype'i ne var? Evet. He?
Bedava telefon görüşmesi yapıyorsun ya, bilmiyor musun?
Vallahi. Niye bana yüklemişsin öyle bir şey? Ya Levent unutmadı o şey. Kredi kartına şey al, şifre al.
Tamam mı?
Unutucu değil ama hep kafamız şey.
Açtın mı? Aç aç.
Para kalmadı ya. Bütün parayı yatırdık buraya.
Kaç bin lira harcamıştın ya?
Ya ne bin lirası? Nereden baksan yine bir 20 bin lirayı.
İzo dayı, emeklerine sağlık. Mekanın çok güzel olmuş.
Ha.
Allah razı olsun kardeş.
Para harcadın, emek harcadın ama bize de böyle oturacak ofis gerekiyor yani.
Evet.
Vallahi şu an misafirimiz de gelse ağırlayacak yerimiz var arkadaş.
Evet.
Yani
Yani şu kupaları görün. Buraya yaptığımız <laughs> masraf buradan çıkacak ona göre. Ona göre arkadaşım masrafı çıkartması lazım arkadaşlar. Takriben 20 bin lira harcamış ofise. <laughs> Kuş fiyatı sorarken İzo dayı ona göre yani. Emeğe saygı.
Arkadaşlar seste herhangi bir sıkıntı var mı? Demin bir sıkıntı yaşadık sesten dolayı.
Bir sazla çalarsın ha İzo.
Cümleten hoş geldiniz.
saz bozuk.
Ne oldu?
Meğer şeye girdi, öğretmene götürdü bozdu.
Allah.
Vallahi götürdü orada biraz.
Öğretmenler bozar mı?
Bu ne bilir ki?
Neyini bozmuş? Telini mi koparmış?
Deli meli şeyi kaybetmiş, mızrağı kaybetmiş.
Veya çocuklar bozuyor. Evet.
Abi seste bir sıkıntı yokmuş.
Tamam.
Tamam.
Başlayalım. Verelim İzo'da yeniden.
Sayımız biraz çoğalsın.
Tamam. Kupaları çek.
Aynen.
Reklam yapmıyoruz. İzo'da <laughs> reklamını yapmıyoruz. Yanlış anlamayın.
İzo dayımızın emeklerine sağlık, kupaları.
Ya işte yani öyle çok da abartılacak şeyimiz yok yani.
Evet. İzo hiç birincilik yok burada ya.
Birincilik var canım, iki tane var.
He. Pardon.
İki tane birinciliğimiz var.
Birincilik var mı İzo dayı?
İki tane var. 2017 bir de 2018'de var.
Yok.
He, burada yazıyormuş birincilik. Ben 5 deyince beşincilik diye
Ha.
Yok,
bakıyorum bakıyorum lan 5.'ye de kupa mı veriyorlar?
beşincisi düzenlenen yarışmada öyle yazmışlar.
<laughs> Dedim herhalde yani İzo'nun bir akrabası yaptı, 5.'ye bile verdi.
Yok yok.
Ya İzo'nun imkanı yok. Bir İzmit'e gidebiliyor. Başka yere gitse Türkiye'nin her bir yanında toplar kupaları da.
Yok canım.
Aynen. Yayından düştük geldik. İzleyici çoğalmıyor abi ya.
Vallahi. Etiketleydim şey var.
Kaç tane var?
10.
Arkadaşlar biraz paylaşırlarsa.
Şey değil değil mi? Sadece ben falan falan yapmamışız yani.
Yok yok.
Öyle olsa 10 tane olmaz.
Aynen.
Sen etiketledin mi? Ben az önce seni, İzo'yu hep herkese etiketlemiştim.
He, onları etiketlemedi. Şuradan etiketleyebiliriz ya.
Beyaz İzo'yu etiketlemiştim.
Etiketlesene ya.
Bir etiketleme yapalım arkadaşlar.
Şeye...
İzoda'yı biraz sohbet et de arkadaşlarımızın canı sıkılmasın.
Dilara,
Aynen.
Dilara, hüzün çöktü duvara.
Müzik kalsın abi ya.
Nereye gidiyor?
Müzik güzel.
Neyse abi, 67, 62 de söyle.
Tamam. Hadi İzo.
Yok sen o 67 mi?
Bu senin şarkın değil mi? İstediğin bir müzik varsa açarım dur.
Yok.
He?
Dur hele bir canlı yayınımızı yapak. Bakalım bu yazın şey yapabilirsek bir şeye çıkarız ya.
Mangal yapalım. Ha.
Dağa gideriz, Bursa'ya gidelim.
Mangal. Evet.
Şeylerin yanına.
6 kişi var. Kimse gelmiyor.
Sonradan izlerler ya. Paylaşın, sonradan izlesin.
İzo dayının bir fıkrası. İzo dayı da fıkra çok. Çok da 18 <laughs> yaş işte.
Anlat bir fıkraya İzoda'yı.
Kim fıkrası?
İzo senin bir amcaoğlu Emo mu ne dernek kırına gitmişti.
Anıl Anıl.
Anlatsana onu. Dernek kırı macerası.
O değil canım.
He?
O değil de.
Çift rakamları bulmaya başladık abi.
He.
Çıkıyor mu?
O davet abi.
Tamam davet edelim.
Etiket yok.
İnternet de iyi çekmiyor galiba. Anıl yayın nasıl ya?
Hangi Anıl? İki Anıl da var.
He, fark etmez. Mesela İzo dayının saçları simsiyah. O bu telefonda da öyle gözüküyor mu?
Ne mi gözüküyor?
Şimdi ben burada çıplak gözle bakıyorum. Simsiyah da.
Vallahi. Telefonda beyaz görünüyor.
Telefonda biraz beyaz gözüküyor. Nedense. Güzel abi diyor bak.
Bak yayın falan güzel.
Evet.
Sıkıntı yok.
Donma falan yok değil mi? Sorun yok diyor. Aleykümselam Atilla. İzo dayı koronadan sonra iş değiştirdi. Kendisine bir ofis açtık. Kum ocağı işletecek. Hoş geldiniz. Komple. Sağ ol Yasin. <coughs> Teşekkürler.
İyi değil mi Ramazan? Daha iyi. Az önce bana telefon geldi 3-4 sefer. O telefon gelmelerinde zannediyorum ses gitti.
Bu Vodafone'un şeyleri de çekmiyor. Seninki Vodafone mu?
Vodafone ha. Senin Turkcell değil mi?
Çekmiyor.
Şebeke reklam yapmayalım arkadaşlar.
Heh.
Reklama giriyor değil mi?
Reklama giriyor lütfen.
Ben de değiştireceğim de ben yanlış yaptım.
Aynen.
İsmi malum bir GSM operatörü var.
Evet. Aynen öyle. O şekilde.
Malum operatörü almamak lazım.
Herhalde.
<laughs> Al Samet. Samet sen başla. Ya. Nasıl canlı yayını paylaşacağız oradan.
Evet.
İnsanlar şey yaparlar.
Oradan izlesin.
Aynen. Bizi çek şöyle. Şöyle tut. Heh, yukarıdan. Arkadaşlar selamun aleyküm. Cümleten hoş geldiniz hepiniz.
Bak görüntü çok iyi. Ses ve görüntü çok iyi yazmışlar.
Aynen, ses ve görüntüde şikayet yok.
Tamam.
Şikayet olursa arkadaşlar dile getirsinler. Biraz daha geriye al isterseniz odayı. Heh, şöyle. Her şey net bir şekilde çıksın. Şimdi arkadaşlar biz güvercin severlere, güvercin seven tüm dostlarımıza, tüm camiamıza bir hizmet vermek istedik. Levent Ok abimizle beraber.
Aleykümselam Yusuf.
Ne yapalım, ne edelim diye düşündük. Biz bir YouTube kanalı açmaya karar verdik. Bu YouTube kanalının amacı şu: kesinlikle hiçbir ticari beklentisi olmadan, herhangi bir maddi dayanağı olmadan bu YouTube kanalında kuş sever dostlarımızı, güvercin sever dostlarımızı, arkadaşlarımızı tanıtmak istiyoruz. Şöyle ki, örneğin çok merak ettiğiniz bir arkadaşınızın kümesi var. Fakat farklı bir şehirde. Bir abinizin kümesi var farklı bir şehirde. Gitmek istiyorsunuz, imkanları el vermiyor, gidemiyorsunuz. Veya insanların kuşa nasıl emek verdiğini merak ediyorsunuz. Bakımını merak ediyorsunuz. Kaç yıldır kuş baktığını merak ediyorsunuz. Nereden gelmiş, nereye gitmiş, ne şekilde kuş bakıyor, bunları merak ediyorsunuz. Bunlarla alakalı biz kümeslere misafir olup, kümeslerden canlı yayınlar yapıp, kuşçu dostlarımızı, abilerimizi tanıtıp, onların videolarını çekip, YouTube kanalında yayınlayıp bu şekilde camiaya bir hizmet vermek istedik. Buradan herkese sesleniyoruz. Bizi misafir etmek isteyen dostlar, abiler, kardeşler varsa kümeslerine misafir olmak istiyoruz. Bütün camiaya geçerli bu.
Evet.
Herkesin davetine icabet edeceğiz. Ve Kümeslerden canlı yayın yapıp insanların kuşlarını tanıtıp, onun kuşlarını başka insanlara tanıtıp, verdiği emekleri yem bakımından, ilaç bakımından, her bakımdan arkadaşın kuşa nasıl emek verdiğiyle alakalı Güvercin Arşivi adında
Aleykümselam Mirsat Adalı.
bir YouTube kanalı açtık ve bunu yaygınlaştıracağız. Herkesten bunu paylaşmasını da isteyeceğiz. Bununla alakalı videolar da yapacağız. Videolar da yayınlayacağız. Sizlerden YouTube kanalına abonelik bekliyoruz bunun yaygınlaşması için. Bu şekilde bir şey düşündük. İnşallah hepimizin emekleriyle birlikte bunu canlandıracağız ve hayata geçireceğiz.
Aleykümselam Efe. Hayırlı akşamlar. Yaşar abi hoş geldin.
Şimdi bizim buradaki amacımız sadece kuş da değil, biraz da kuşçuyu da tanıtmak. Biz zaten aslına bakarsanız geziyoruz. Sağ olsun arkadaşlarımıza misafir ediyor. Şehir dışına olsun, şehir içine olsun. Gidip görüyoruz. Bu gördüklerimizi de bir kısmını bütün kuş severlerin görmesini istiyoruz. Hem kuşa verilen emeği, hem oradaki tecrübeyi paylaşmak istiyoruz. Şimdi kuş ticaretinde de oluyor. Mesela adam kuşa belli bir bedel istiyor. İşte emeğim falan diyor. Karşı taraftaki adam ona ya yumurtadan çıkıyor diyor. Öyle olmadığını da görmelerini istiyoruz. Yani bu işin bu kadar basit olmadığını görmelerini istiyoruz. Daha çok iyi gidip gördüğümüz, kuşlara kaliteli veren, çok emek veren insanların kümeslerine gidip oradan onların izniyle çekim yapıp da bu camiaya aktarabilirsek kuşa bakış açısını da değiştirebiliriz diye düşünüyoruz. Yani camianın güzel yönlerini ortaya çıkarmak istiyoruz. Dediğimiz gibi davet bekliyoruz. Bu davetlerin neticesinde zaten hazırlayacağımız videoları göreceksiniz. Şimdi ne kadar anlatsak çok fazla bilgi olmaz ama videoları izledikten sonra ne yapmak istediğimizi daha iyi anlayacaksınız.
Tabii kimin elinde ne var?
Bu akşam sadece bir bilgilendirme videosu çektik. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Destek olursanız. Bir de sayfa kurduk Facebook'tan. Bu sayfa da kanaldan bağlantılı. İkisinin ismi de Güvercin Arşivi. İsminde olduğu gibi Güvercin Arşivi. Yani Biz hastalıkların tedavisiyle alakalı fikirleri, tecrübeli olan arkadaşların da videolarını oraya atacağız. Böyle bir ihtiyacı olan gidip oradan bakabilir. Bir kişiyi tanımak istiyorsunuz. Bizim ondan bir söyleşimiz olmuş. Gidip o kişi kimdir diye oradan videosunu izleyebilirsiniz. Bir kişiye kızmışsınız. Hiç muhabbetiniz yok. Ama ona rağmen adam size itici gelmiş. Onun hakkında bir fikre kapılmışsınız. Ama oradan girip onun videosunu izlediğinizde o kişi hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. Belki ön yargılarınız da kırılır. Çünkü biz sadece güvercinle alakalı değil, kişinin kendisiyle olan sohbetini de açacağız. Yani herkesin ailesi var, işi var, gücü var. Güvercin hobisi. Sadece kuşçu olarak yaklaşmayacağız insanlara. Böyle bir projemiz var. Dediğim gibi şimdi ne kadar anlaşsak çok fazla hani fikir sahibi olamayabilirsiniz. Videolarımızı çekmeye başladıktan sonra bizim ne yapmak istediğimizi daha iyi anlayacaksınız. Şimdilik sizden istediğimiz kanala abone olup bize destek vermeniz ve buradan sizlere sesleniyorum. Davetlerinizi bekliyoruz. Yani biz arayıp da sizi ya kümesinize gelelim mi demeyelim. Siz arayıp da buyurun gelin çayımızı için deyin. Öyle daha şey olur, daha hoş olur. Öyle bir düşüncemiz var. Facebook'tan ulaşabilirsiniz. Facebook Messenger'dan ulaşabilirsiniz. Telefon numaralarımızı bilen arkadaşlar var. Oradan da ulaşabilirsiniz. Sizin de müsait olduğunuz zamanlarda gelip söyleşi yapıp kanalımızdan yayınlamak istiyoruz. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
Arkadaşlar konuyla alakalı olarak sizin de her türlü görüşlerinize açığız.
Tabii buradan sormak istediğiniz bir şey varsa
Fikirlerinizi tabii fikirlerinizi bizle paylaşabilirsiniz. Şöyle şöyle olsa daha iyi olur gibi düşünceleriniz varsa bunlara da biz açığız. Yani amacımız tamamen camiaya hizmet vermek. Değişik bir şey yapmak istedik. Yani ömür boyu kalıcı olabilecek bir şey yapmak istedik. Güvercin Arşivi adı altında bunu yapmak istedik. Sizden de gelen akıl akıldan üstündür diye bir tabir vardır. Ben bunu çok tutarım. Güzel bir tabirdir. Sizden de bu şekilde gelen görüşler olursa sizin de görüşlerinize, fikirlerinize açığız. Her türlü değerlendirmemizi Allah'ın izniyle yaparız. Biz bu yola çıktık. Güvercin camiası çok büyük bir camia. Hep beraber kenetlenip bunun altından kalkacağımıza inanıyoruz.
İnşallah.
Cümleten hayırlı akşamlar diliyoruz. Yarın, öbür gün, bundan sonraki günlerde kısa kısa videolarımız olacak konuyla alakalı.
tabii ilk etapta Bilgilendirmek için, yani abone sürecini arttırmak için belki alakasız konularla ilgili belki güvercin videoları, belki mizahla ilgili videolar. Bir tane mesela İzo dayımızın anlattığı fıkrayı anlattık. Belki İzo dayı bizi kırmaz, bir şarkı söyler.
Yok, bugün şarkı falan yok da ileriki şeylerde yine fıkra, şarkı falan yapabiliriz.
Evet. Evet. Belki daha güzel, daha eğlenceli fıkraları var.
Tabii.
O tarz şeyler de atarız.
Burada olur ki misafirimiz olabilir. Yerimiz müsait tabii.
Yolculuk esnasından videolar çekeriz.
Tabii. Misafir olanlar arkadaşlarımıza da misafir edecek yerimiz de var.
Tabii. Kupalarımız da var. Kupalarımızdan
Aynen o şekil.
evet.
İzo dayımızın emeklerine sağlık. Yani yıllarca bu camiaya hizmet vermiş emekçi abilerimizden birisidir kendisi.
Evet. Şöyle
Kupaları zaten her zaman var.
Levent kardeşim, ulan hangisi benim? Bu mu benim?
Mustafa Polat aleykümselam.
Bunu elinden bıraktım ya.
Hoş geldin.
Ne bileyim ama kafam.
Ustalarla böyle bir istişare yapıyoruz da.
Hoş geldin Mustafa.
Hayırlı akşamlar.
Evet.
Muhabbetiniz daim olsun diyor. Süpersiniz diyor.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Şu Mustafa'nın orada resmi var. Göster yakınlaştır.
He Mustafa bak bak.
Bak Mustafa, bak baş adam.
Bak Mustafa sen olsan çek, belki de saklamazsın ha. Göster Mustafa'nın orada bak ta 2017'den resmi var. Hep beraber çekildiğimiz resimler var. Bak. Mustafa ben Levent. İkimizin resmi var.
Fatih yanında Mustafa. Bak burada da diyor ki bu kupanın anısı var diyor. Fatih arası geçtiğim kupa diyor. <laughs> Bunu diyor 2017'de diyor. Fatih Aras'ın elinden aldım diyor.
Evet. Ama o zaman kimse de yoktu ki ilk şeyler.
Bir numara İzo'ydu ya.
Evet.
Nasıl oldun 3 numaraya düştün hayret.
Bunu da sen ettin. Sen elimizden aldın bir.
<laughs> Selam söyle Fatih.
Elimizden aldın birincilikler. Ya önemli olan kupa değil ki. Önemli olan orada insanların birleşip.
Değil mi?
Vallahi iki sohbet edip bir tane he.
Yani şimdi şunun hoş bir muhabbeti var yani. Başka bir şey değil ki işte.
Ne olur bak kaç yere gitti adamlar.
Mustafa diyor ki beni onure ettiniz diyor.
He, Allah razı olsun Mustafa.
Seviyoruz Mustafa'yı.
Geçen Mustafa o çimlenme şeyini yapırdın ya, Levent bir kimden kopya aldı. Halbuki ben Kanarya'ya baktığım dönemlerde de çimleme yapırdım.
Ama Mustafa video yapana kadar çimleme yapmıyordu. <laughs>
Yok yapırdım, arada yapırdım.
Bak Mustafa diyor ki İzo dayı o kupayı hak etti diyor. O bozkirli hala aklımda diyor.
O kuşu da elimizden çıkarttık gitti ya.
Sattım.
Senin yüzünden gitti o kuş.
Nerede benim yüzümden? Getirdin sattın. Ben mi sattırdım sana?
Kıramadık adam illa ver bana, ver bana, ver bana en son.
Kim dedi ben onu? O kuş da onun yavrusuydu. Sen o kuşu getirdin dernekte sattın. Ben onu almadım.
Abi o dernekte de ne bileyim biraz daha kanat üstleri şey değil mesela.
Yani yavrusu daha güzel dedin, getirdin sattın.
Yavrusu daha iyiydi.
Doğru.
Evet abiler, arkadaşlar
Doğru. Baba 300 liraya gitti, <laughs> yavrusu 150 liraya gitti.
cümleten hayırlı akşamlar diliyoruz. Söylediğimiz gibi takipte kalın. İnşallah çok güzel şeyler düşünüyoruz camia adına, sizler adına. Amacımız sadece hizmet vermek. Hiçbir ticari beklentimiz yok. Hiçbir zaman olmadı. Zaten bizim de becerip başarabildiğimiz şeyler de pek değil. <laughs>
Başarabileceğimiz bir <laughs> kanala geçtik. <laughs> Baktık olmuyor diyelim. Bari dedik arkadaş biz gezmeye seviyoruz. Bununla ilgili bir şey yapalım. <laughs>
Yok aslında çok mantıklı bir şey değil mi? Mesela biraz önce sen dediğin gibi şimdi adam kimin elinde ne var?
Abi bak kimin elinde ne var değil. Şimdi gene hani sohbete tanık oluyoruz ya bak. İnanın ki derdim aslında kimin elinde ne var da değil. O kişiyi tanıtmak ya. Şimdi İzo dayı diyorsunuz. Gülüyoruz. Ama İzo dayının bir hikayesi var ya.
Aynen.
Yani bu adam ne iş yapar? Nasıl bir ailesi var? Nereden geldi? Erzurum'un bağrından kopmuş. Önce Bursa'ya, Ankara'ya, Ankara'dan Bursa'ya, Bursa'dan gelmiş İstanbul, İzmir, dolaşmış dolaşmış buraya gelmiş.
Gelmiş o. İstanbul, İzmir.
Yani bu adamın bir hikayesi var.
Evet.
Yani İzo dayı deyip geçmeyin. Veya Samet Çelik deyip geçmeyin. Levent Ok deyip geçmeyin. Herkesin bir hikayesi var yani. Bunlar da bir anı yani arşivi koymamızın nedeni o zaten. Bir anı. Hepimiz geleceğiz gideceğiz. Ama o internete atılan şey bir daha ebedi kalıyor. Ben bakıyorum bazı ölmüş abilerim var. Bazı videosu denk geliyor. Şeyi böyle
Bir rahmet okuyor.
bir rahmet okuyorum.
Ha.
Yani
Allah rahmet etsin. Bu adamın da yemek yedi, çay içti.
tabii yani uzun zaman görüşmediğimiz insanlar oluyor.
Emreoğlu hoş geldin.
Yani bu var. Bunun dışında yani Mustafa geçen bir çimlendirme videosu attı.
Evet.
Bak İzo dayı da buğday çimlendirmeye başladı yani. Yani faydalı bir şey bu yani.
Evet. Mustafa diyor ki arkadaşlığınız daim olsun. Birçok ilde ilçede bu tarz arkadaşlıklar yok. Sizleri tebrik ederim diyor abiler.
Sağ olsun.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Yani stres değil. Biz kuşu hobi olarak besliyoruz. Eğlence olarak besliyoruz. Eğlence kısmını ön plana çıksın. Kavgalar, stresler, tartışmalar bize uzak olsun.
Abi bir de İzo dayının değiştirdiği şehirler için ne de bir yorum var. Kovmuşlar mı diyor bu kadar çok.
Kim soruyor?
Mustafa Polat soruyor.
Evet. Mustafa onu bir gün beraber olduğumuzda anlatırım sana. <laughs> Şimdi burada olmazsın.
Şimdi <laughs> artı 18.
Evet.
<laughs>
Şimdi buradan söylemiyor.
Ben de bir veda, beni de bir görsünler abi şurada. Bir veda çek beni.
Evet. Mustafa
Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Tekrar dediğimiz gibi takipte kalın. Yarın ondan sonraki gün kısa kısa tanıtım videolarımız olacak. Düşündüğümüz projeyle alakalı. Hepinizden YouTube'e Güvercin Arşivi aboneliği bekliyoruz.
şey yazmış.
Allah'a emanet olun. Sizi seviyoruz.
Mustafa yazmış ki her yerden kovdular bizi.
Evet. Stilisti kim ama? Şu an
Evet, aynen.
Kapatabilirsin dayıcım.
Kardeşim herkese hayırlı geceler.
imaj maker'ımız İzo dayı.
Aynen öyle, evet.
Evet.
İzo dayıya tıraş olmaya gelin.
Aynen.
Evet.
Saçlarınız dökülsün.
Nereden kapanıyor la bu telefon?
Saç derdinizde kalmasın bundan sonra.
Oğlum böyle ufak ucuz telefonları Ali siz eline versin.
Evet.
Vallahi.
Alsana bir iPhone.
Benim telefon.
Arkadaşlar İzo dayı kupalarını satıp kendimize bir iPhone alacağız. <laughs> Talip olan var mı bu nadide kupalara? Bekleriz Mustafa. En kısa zamanda. Bak 1 Haziran'da şey kalkıyor.
Eyvallah.
Evet.
Tabii yaz geldi.
Yasak.
Gelsinler, mangal yaparız.
Tabii canım, hafta
Abi.
Eğleniriz.
sonu kim gelir gelsin ya, misafir ederiz, yemeğe içmeye gideriz, gezmeye.
Abi. Evet. Evet. Bekleriz yani.